Herkese merhabalar. Möllers'le Pedagoji Sohbetlerinde bu hafta çok önemli bir konuyu konuşacağız. Ebeveynlerden aldığım en sık sorulardan bir tanesi bu diyebilirim. O soru da nedir? Çocuklarımıza nasıl sınır koyacağız? Nasıl kural tanımları yapacağız? Bu çocuklar bizim bir türlü sözümüzü dinlemiyorlar. Ne olacak bu işin sonu sorusunun cevabını gelin sizlerle böyle kısacık bir video halinde paylaşalım. Elbette konu çok geniş ama belli sınırlar çizeceğiz konuyu konuşurken de. Neden? Sınırlar o kadar önemli ki arkadaşlar. Ben hani sosyolojik bir okuma yaptığımızda bu zamanın ebeveynleri konusunda şöyle bir sıkıntı olabildiğini de görüyorum. Hatırlayın, bizim çocukluğumuzda öyle çok fikri sorulan, ay hadi yavrucuğum gel odanın rengine sen karar, zaten odamız bile yoktu da pek çoğumuzun. Hani sen karar ver, eve bir şey alınacak gel senin fikrini de alalım. Ondan sonra hadi gel aile toplantıları da yapalım. Bunlar bizim çocukluğumuzda pek yoktu. Yani işin gerçeği biz çocukluğumuzda öyle çok da pedagojik bir çocukluk geçirmedik. Ama şu zamanın bilgiye ulaşmayı da kolaylaştıran, daha farkındalığı yüksek, daha içgörüsü yüksek ebeveynleri olarak çocuklarımıza kendi çocukluğumuzda gördüğümüz muameleler gibi çoğu zaman davranmak istemediğimiz için kantarın topuzunu bazen biraz hani o ifrat tefrit dengesizliğinde kaçırabiliyoruz ve hiç sınırsız ebeveyn yapmak zorundaymışız. Çocuklar hiç üzülmemesi gerekiyormuş. Aman hiç ağlamasınlar, hiç hayal kırıklığı yaşamasınlar, her dedikleri olsun. Ama nedir yani, tüm gün televizyon izlemek istiyorsa, böyle mutlu oluyorsa o zaman böyle olsun. Ya da okulda işte bir arkadaşıyla tartıştıysa hemen gideyim onun yerine çözeyim, öğretmeniyle konuşayım. Hiç hayal kırıklığı yaşamasın. Hani parklarda fazlaca gördüğümüz sahnelerden bir tanesi, işte bir çocuk fazlaca sallandıysa salıncakta ve bizim çocuğumuz sıra bekliyorsa aman hemen söyleyeyim de insin de bizimki binsin falan gibi çocuğumuz adına hayatı gereğinden fazla kolaylaştırmaya çalışan, hiç sınır çizmediğimiz, hiç kural koymadığımız ve çocuğumuzdan bu kurallara uyma becerisini geliştirmesini beklemediğimiz bir ebeveynlik ortaya koyabiliyoruz. Ve bunu iyi bir şey zannedebiliyoruz. Oysa ki inanın danışmanlık seanslarında anne babalardan şu cümleleri çok fazla duyuyorum. Mesela çocuklarının öfke nöbetleriyle alakalı geliyorlar. Öfke patlamalarıyla, karşıt gelme bozukluklarıyla, ebeveynlerine böyle çok asi davrandığı tavırlarla gelebiliyorlar ve anne babalar diyor ki yani Hatice hocam hiç anlayamıyoruz. Çünkü biz bu çocuğun her istediğini yaptık, her dediğini yaptık. Niye bu çocuk böyle oldu? Biz iyi anne baba olduğumuzu düşünüyoruz diyorlar. Oysa ki iyi anne babalık tanımının içerisinde en başa koyacağımız madde şu olacaktır ki çocuklarına sınır koyan, gerektiğinde çocuğu kendinden bile koruyan, yani çocuğun kendisinden bile koruyan bir ebeveynlik, sınırlı ve kurallı bir ebeveynlik, disiplin içeren ama tahakkümcü, zorbacı değil, ortaya koyduğu kuralları ve disiplini şefkatli bir dille, kararlı ama şefkatli bir tutumda ortaya koyan ebeveynlik aslında bizim iyi ebeveynlik tanımımızın içerisine giriyor.
Ben sınırların gerekliliğini anlatırken şu teşbihi kullanmayı seviyorum. Hani bazen dağlarda patika yollar vardır. Bir tarafı uçurum olan, bir tarafı dağdır, bir tarafı uçurumdur. Eğer uçurumla yol arasında bir bariyer yoksa siz kendinizi böyle tehlikedeymiş gibi, her an uçuruma düşebilecekmiş gibi hissedersiniz ve bu sizin kaygı seviyenizi arttırır. Hatta ben bazen öyle yollardan geçtiğimiz zaman arabanın içinde kendimi şöyle dağa doğru daha yaklaşmış bir halde, hani sanki kendimi koruma içgüdüsüyle dağa doğru yaklaşmış halde bulabiliyorum. Oysa ki orada bir bariyer varsa kendinizi daha güvende, daha emniyette hissedersiniz. Çocukların dünyasından onların gözüyle baktığımızda da hayat bilinmezliklerle dolu bir yolculuk. Bizim öngördüğümüz pek çok şeyi onlar öngöremezler. Tehlikenin farkına bir yetişkinin vardığı gibi varamazlar. O yüzden yetişkinlerin koyduğu kurallı, şefkatli, gerekli sınırlara ve gerekli kurallara ihtiyaç duyarlar. Her ne kadar bir sınır ya da kural koyduğumuzda çocuklar bizimle o kurallara uymamak için zaman zaman inatlaşıyor ya da hayır ya niye böyle yapacakmışız falan diye itiraz ediyor gibimize gelse de, böyle karşılık alsak da iç dünyalarında bir noktada, iç mekanizmalarında aslında tatmin oldukları, mutlu oldukları, kurallı ve sınırlı ebeveynliğimizden haz duydukları bir çocukluk geçirirler. Ve hatta büyüdüklerinde yıllar sonra ya anne babam bunu iyi ki de böyle yapmış dedikleri idrake de zaman içerisinde gelirler ve hayatta kurallara uyma becerilerini bizim sayemizde, bizim bu kararlı ve tutarlı ebeveynliğimiz sayesinde geliştirmiş olurlar. Şimdi sınırlar neden önemli? Bunu konuşarak başlamak istedim. Çünkü dediğim gibi sınırsız bir ebeveynlik diye bir şey yok. Peki tamam, sınırların önemini anladık ama bunu nasıl koyacağız? Çocuğa bunu nasıl kabul ettireceğiz? Elbette sınır ve kural çalışmaları yaşa göre belli sorumluluklar vererek çocuğumuza belli tanımlamalar yaparak başlar. Küçük yaştan itibaren başlayabilen önemlidir. Çünkü daha çocuğumuz yeni yeni emeklemeye, yeni yeni yürümeye başladığı zamanlarda bile hayatta uymaları gereken belli kurallar vardır. Ne gibi? Gidip de mesela çocuğumuzun parmağını prize sokmasına izin vermeyiz, değil mi? Dur dediğimiz bir nokta vardır. Ama küçük çocukların, özellikle 3 yaştan daha küçük çocuklarda, hatta bebeklik dönemi dediğimiz bir dönemdir zaten bu dönem. Kurallara uyma becerisi, çocuk her ne kadar sizin dediğinizi bilişsel bir noktada anlıyor, anlamlandırıyor olabilse de kurallara uyma becerisi çok yoktur. Bu dönemi bir tohum ekme dönemi gibi düşünebiliriz. Yani çocuğumuzun kurala uymasını ya da hemen bir söylediğimizi yapıvermesini beklemek değil de sadece kulağına bir dolgunluk olarak, bir hayat becerisi olarak, bir hayat tanımı olarak yerleştirmek için işte parmağımızı bak buraya sokmuyoruz, yemeği öyle o şekilde elimizle değil bak böyle çatalı tutarak yiyoruz. Ya da masanın üzerine değil de sandalyenin üzerine oturuyoruz. Ya da akşam bu saati geçtikten sonra bak saat buraya geldikten sonra böyle zıplayıp hoplayarak komşularımıza ses yapmıyoruz. Çünkü onlar şu an dinleniyor olabilirler. Ya da işte yediği bir şeyde bak bu yemeğin içerisine bu yoğurdu bu şekilde bu kadar çok doldurursan Yemeğin tadı bozulabilir, bir kaşık koyuyoruz vesaire gibi. Yaptığı her şeyin ve yaptığımız her şeyin tanımlarını ona vererek, yaptığımız şeyleri de neden yaptığımızın izahını böyle kısa cümleler halinde vererek aslında hayatta belli sınırlar olduğunu çok küçük yaşlardan itibaren çocuklarımıza zaten anlatmaya başlıyoruz. Dediğim gibi çok küçük yaşta, 3 yaş öncesinde özellikle bu kurallara uyma becerisini göstermesini çok beklemiyoruz. O yüzden 50 kere söyledim Hatice Hanım ama yine yani yapıyor. Ben bu saatten sonra zıplanmayacak dedim ona. Ses yapmayacağız, komşumuzu rahatsız etmeyeceğiz dedim. Anlattım ama yine yapıyor. Yapar. Dediğim gibi kurallara uyma becerisi henüz daha gelişmedi. Ama merak etmeyin. Yaş ilerledikçe bir bakacaksınız. Bir iki yıl öncesinde söylediğiniz sanki bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor gibi hissettiğiniz çocuğunuz belli bir yaşa geldiğinde artık bunu yapabiliyor hale gelmiş olacak. Çünkü bir kuralı anlamak ayrı bir süreçtir, bilişsel bir süreçtir. Bunu küçük çocuklar bile anlayabilirler. Ama o kurala uyma becerisi, iradesi göstermek o biraz daha büyük yaşların işi. Okul öncesi dönemde ve bebeklik döneminde elbette bunu çok beklemiyoruz. 3 yaşından sonra biraz daha artık empati duygusunun gelişmesiyle birlikte kendi bedeninin sınırları, kendi hayatının sınırları olduğu gibi bir başkasının hayatının sınırları, bir başkasının duygusal sınırları, bir başkasının yaşam alanının sınırları olduğunu da çocuğumuz yavaş yavaş anlamaya başlayacağı bir sürece giriyor. İşte burada sınır tanımlamaları yapmak artık belli sevdiği şeylerde de ortaya çıkmaya başlıyor. Ne gibi? Okul öncesi dönemde çocuğumuzun bir okul hayatı başlıyor mesela. Eğer evde bir kardeşi yoksa bile okula gittiğinde sıra beklemesi gerektiğini ya da bir oyuncak aldığında istediği kadar oynayamayacağını, onu arkadaşlarıyla paylaşması gerektiğini öğrenmeye başlıyor. Evde bir kardeş varsa doğal bir biçimde zaten oyuncak kavgalarının olduğu, vermem bu benim dediği süreçlerde aslında hem mülkiyet kavramının gelişmesi hem de paylaşması, sınırlara uyması gerektiği noktaları çocuğumuz idrak etmeye başlıyor. İşte bu dönemde biz ebeveynlere de çok çok önemli bir duruş, ebeveynlik duruşu düşüyor. O da nedir? Kuralları belirli bir şekilde, spesifik bir şekilde, çocuğun anlayacağı bir şekilde çocuğa tanımlamak, tanımladığımız kuralın da tabiri caizse arkasında durmak. Yani kararlı olmak. İnanın kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, ben en çok ebeveynlerle bu konuları danışanlarımla çalışırken en çok çocukların neden kurallara uymadığı konusunun altında bulduğum sebep bu. Ebeveynin bir kural tanımı yapıyor olması ama o kuralı kararlılıkla sürdürmüyor olması. Ne gibi? Mesela diyelim ki 5 yaşında bir çocuğunuz var ve dediniz ki bir günde yarım saat ekran hakkın var. İşte bir çizgi film izleyebilirsin. Sonra da tabletten bir tane şu oyunu oynayabilirsin. Yarım saat bittiğinde, hatta biliyorsunuz işte YouTube'da falan izlediklerinde çocuklar artık şifre koyabiliyoruz. Yani süre tanımı yapıyoruz. O süre bittiğinde Ekrana çıkıyor ve diyor ki süre doldu. Eğer devam etmek istiyorsanız şifre girin. Pek çok anneyle ben şunu çalışıyorum. Diyorum ki YouTube'a şifre koydunuz mu? Yani yarım saat bitince kapanması için. Evet koyduk hocam diyorlar. İkinci soruyu soruyorum. Peki o süre dolduğunda ve bilgisayarınızdan uyarı geldiğinde devam etmek istiyorsanız şifreyi girin uyarısı geldiğinde ve çocuğunuz size anne şifreyi gir diye gösterdiğinde şifreyi tekrar giriyor musunuz? Pek çoğu böyle yere bakarak diyor ki evet giriyoruz. Yani yarım saat bittiğinde aslında girmemesi, yapmaması, bak sınırım burasıydı, doldu dediğimiz noktada o şifreyi koymamızın da hiçbir anlamı kalmıyor bu sefer. Tamam tekrar gireyim ve bir yarım saat daha izle demiş oluyoruz çocuğumuza. Böylece kendi koyduğumuz kuralın üstünü çiğneyen yine kendimiz oluyoruz. Ve çocuklarımız böyle yaptığımız zaman asla sınırların önemli olduğunu, kuralların çiğnenemez olduğunu, çiğnenmemesinin önemli olduğunu öğrenememiş oluyorlar. Dolayısıyla ben anne babalara diyorum ki çocuğunuza bir kural koyacağınız zaman, bir tanım yapacağınız zaman aman dikkat edin. Arkasında duramayacağınız bir şeyin kuralını koymayın. Yani siz gerçekten mesela tablete sınır koyduğunuzda buna uyamayacaksanız hiç sınır koymayın. En azından çocuğu buna söylemeyin daha iyi. Neden? Elbette ki çocuğun sınırsızca tablet izlemesi iyi bir şey değil. Ama zaten kuralınızın arkasında duramayacaksanız o zaman o kuralı koyup bari kendi otoritenizi ezmeyin çocuğun önünde. Yani annem babam der der ama hiç yapmaz. Söylediği şeyin hiç arkasında durmaz. Bunu hissettirmektense en azından kendimiz bilişsel bir düzeyde kendimizi ikna edebilinceye kadar, koyduğumuz kuralın arkasında durabilecek güce gelinceye kadar onu kural olarak öne sürmemek belki çok daha iyi bir nokta olabilecektir. Dolayısıyla çocuklara sınır koymak önemlidir. Ama koyduğumuz sınırların arkasında durabilmekle birlikte olduğunda önemlidir. Bu videomuzda en azından şu kısma gelmiş olalım hep birlikte. Çocuklarımıza açık, tanımları belli sınırlar koyalım. Sonrasında da koyduğumuz sınırları kendimiz çiğnemekten vazgeçip kararlı bir duruşla sınırlarımızın ve kurallarımızın takipçisi olalım. Bakın o zaman büyük yaşlara geldiklerinde hep birlikte göreceğiz ki sorumluluk sahibi, sınır, kural bilincini tanıyan ve bunu hayatında uygulayabilen ergenlere, gençlere, sonrasında da inşallah yetişkinlere dönüşmüş olacaklar. Önümüzdeki haftaya görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.
Möllers Omega 3 balık yağlarının sunduğu Hatice Kübra Tongar'la Pedagoji Sohbetleri sona erdi.